Ne seydalar ki senin zaten değerin o seydaların ve zahiri ulemaların ve batini ulemaların, zülcenahin olanların yanındaki sofi kadar değerin yoktur. Ama şeytan ve nefis gelir sana öyle bir tuzak kurar ki sana onları beğendirmez. Der ki ya onlar işin zahirinde kalmışlar. Bilmezler ki gerçek bu söz yarenler, gördüm demez görenler. Onlarda çok haller vardır ama onlar bir mürşidin, bir şeyhin hallerini başkalarına anlatması erkeğin hayzıdır. Gavs-ı Geylani'nin sözünün düsturuyla hayızlarını kimseye anlatmak istemediklerinden dolayı bahsetmezler. Biz hiçiz derler. Bizde hiçbir şey yoktur der. Biz insanların en günahkarıyız, en nakısıyız. Bu kadar günahla ayakta durmamız bile vallahi en büyük keramettir derler. Aslında Allah'ın bizi yerin dibine geçirmesi gerekir diye kendilerini mahfiyete vurmuşlardır. Gerçek manada mahfiyete ermiş bir insan, şunu unutmayın, günde en az bir sefer aynaya baktığında, haftada bir aynaya baktığında demesi lazım ki aynaya baktığında yüzü eski halindeyse, Ya Rabbi çok şükür bu kadar günahlardan benim yüzümü karartıp beni insanlara rezil etmediğinden dolayı sana teşekkür ederim diye Allah'a teşekkür etmesi lazım. Ama işte anlattı ya, mülk aleminde takılıp kalırsansa, meleküt aleminde takılıp kalırsansa, ceberut aleminde takılıp kalırsansa onların her biri senin neyin olur dedi Hazreti Şeyh Sefa. Şeytanın olur dedi, şeytanın. O makamlar senin şeytanın olur. Meslek ve sanatları şiş vurmak olan, debus vurmak olan, kadınlara, çocuklara, insanlara okumakla onların iyileşmelerini kendi kendine mal edip sanki kutbiyet makamına çıkmış, kavsiyet makamına çıkmış zanneden insanlar maalesef bu mülk aleminde, melekut aleminde, ceberut aleminde şeytanlarıyla birlikte batağa batmışlar. Farkında değil. Ne ellerinden bir insan hidayete ermiştir.